Kriman Kripto Para Haberleri kanalından hepinize merhaba. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğendiyseniz videoya geçebiliriz. Umarım kripto para piyasasında hepimiz kazanırız. İyi seyirler. Dogecoin, D O G E, işlem hacmi artıyor. Tüm büyük borsalarda Dogecoin, D O G E, işlem hacminin arttığı görülüyor. Daha fazla insanını Dogecoin alması elbette fiyata olumlu yansıyor. Üstelik yeni boğa beklentisi fiyatı hızlı tepki verebilecek kripto varlıklara ilgiyi de artırdı. Birçok kripto para yatırımcısı Bitcoin, B T C'in yeniden elli bin doların üzerine çıkmasıyla birlikte Dogecoin, D O G E'in sıfır virgül beş seviyelerini aşacağını düşünüyor. Mark Cuban gibi popüler isimler Dogecoin'i desteklemeye devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde Cuban takımının sitesi üzerinden yapılan kripto ödemelerinin yüzde doksan beş oranında Dogecoin ile yapıldığını duyurdu. Elon Musk bu duyuruyu destekleyerek, Dogecoin takas işlemleri için harika mottosunu benimsedi. Önümüzdeki aylarda yeni bir boğa sezonu yaşarsak bu süreçte Dogecoin, D O G E, yatırımcıları yeniden karlı çıkabilir. Herkes yeni bir S N L Show faciasının yaşanmamasını umuyor. Dogecoin, D O G E, teknik analiz. Dogecoin, Doge, şu an Binance borsasında sıfır virgül üç yüz yirmi üç dolardan işlem görüyor. Gün içinde sıfır virgül otuz beş dolara kadar çıktı. Teknik analiz özetini geçecek olursak hareketli ortalamalar büyük ölçüde alım sinyali gönderiyor. R S I bir nebze şişmiş olsa da, günlük grafikte, yükselişin devam etmesi halinde ciddi bir problem oluşturmayacaktır. Ancak hacmin zayıflaması ve satışın tetiklenmesi halinde sert R S I düşüşü fiyatı yirmi altı sent seviyelerine kadar sürükleyebilir. Momentum ve M A C D, dört H grafikte, alım sinyalleri gönderiyor. Dogecoin sıfır virgül üç yüz altı ile sıfır virgül üç yüz elli iki arasında iniş, çıkışlar yapabilir. Geri çekilmeler maliyet düşürme için değerlendirilebilir. Elbette burada paylaşılan bilgiler yatırım tavsiyesi içermemektedir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Son dakika kripto paralar ile ilgili tüm bilgiler bu kanalda. Yeniden görüşmek dileğiyle hoşçakalın.